Yapımcılığını Süreç Film'in üstlendiği Duy yakında Star ekranında seyirciyle buluşacak. Yönetmenliğini Ali Balcı'nın üstlendiği dizinin senaryosunu Makbule Kosif kaleme alıyor. Duy Beni'nin güçlü oyuncu kadrosunda Berk Hakman, Rabin Soytürk, Caner Topçu, Durul, Murat Daltaban, Kandemir, Burak Can, Sümeyye Aydoğan, Feride Çetin, Aytaç Uşun, Atak, Bediye Ener, Hamdi Alp, Utku Coşkun, Taha Bora Evkoca, Gökçe Güneş Doğru Söz, Berkiş, Yeliz Akay, Cemre Özşişman, Dilara Sümbül ve İbrahim Yıldız gibi sevilen oyuncular yer alıyor. Çekimleri çok yakında İstanbul'da başlayacak olan Duy sıra dışı hikayesi ve güçlü kadrosuyla yaz sezonuna damga vuracak. Duy dizisinde Ekim isimli bir lise öğrencisinin başından geçen trajik bir olay anlatılacak. Duy dizisinde Ekim'in yakın arkadaşı Meltem'e bir araba çarpar ve kaçar. Kaza sonunda Meltem felç geçirdiği için yürüyemez. Herkes kaçan aracı bulmak için seferber olur fakat araç Doğru Koleji'ne girerek gözden kaybolmuştur. Doğru Koleji'nin birçok karanlık sırrı da vardır. Ondan sonra tam bir kaos olur ortalık, herkesin sakladığı sırları tek tek ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.